Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere müthiş bir kahvaltılık tarifim var. Öncelikle tavama iki üç yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Ardından yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Kaseme kırdığım iki tane yumurta, tuz ve kırmızı toz biberi koyup ilave ettim. Şöyle tavamın içerisine yerleştiriyorum. Kendi yapmış olduğum lavaşı üzerine koyuyorum arkadaşlar. Un, su, tuz. Bu şekilde hamuru yoğurup dinlendirdikten sonra incecik lavaşlar kendiniz de evinizde hazırlayabilirsiniz. Çevirdikten sonra üzerine ince ince doğramış olduğum domatesleri yerleştiriyorum. Sonrasında kaşar peyniri, elli gram kadar rendelediğim kaşar peynirini ilave ediyorum. Şöyle üzerine çeviriyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Harika bir lezzet oluyor. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Çevirdim. Diğer tarafını da kızartalım. Evet arkadaşlar, her iki yönü nar gibi kızardı. Bakın. Evet arkadaşlar, kahvaltılığım servise hazır. Mis gibi. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle kesip sizlere de göstereceğim. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.